Evet, sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir ürün sonucumuz gelişti. Savaş Bey'den çok güzel haberler geldi. Savaş Bey ne gibi sonuçlar almış? Onu bize paylaşır mıyız Savaş Bey?
Tabii. Ben yaklaşık 7-8 yıldır bel fıtığı hastasıydım. İki sefer bel fıtığından ameliyat oldum. Üçüncüsü tekrarladı.
Evet.
Doktorun bana söylediği üçüncü kez ameliyat olmam gerektiği şeklinde. Daha sonra ben çözümü kendi başıma oturarak uyumakta buldum. Koltukta oturarak uyuyordum. 2 yıldır yatağımda yatamıyordum.
Evet.
Bu ürünü duydum. Kardeşim de bu ürünün sponsoru sisteme girmiş, tavsiye etti.
Sisteme girmiş, evet. Hı hı.
Abi dener misin dedi. Denedim ve denediğimin ilk günü taktıktan sonra yaklaşık 3-4 saat sonra yatağımda sabaha kadar